Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda beyaz eşyalarınızın, ev aletlerinizin anakartlarıyla alakalı, anakartlarındaki arızalarla alakalı size bilgi vereceğim. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Evinize gelip de herhangi bir aletinizin anakartı değişecek denildiği zaman yüksek meblağlar ödemenize gerek yok. Anakartlar tamir olan şeylerdir. Tamir edilebilen şeylerdir. Markası, modeli ne olursa olsun. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, ütü, ocak, fırın hiç fark etmez. Bir kart ile çalışan ev aleti ne olursa olsun, kombi, klima dahil, e, bu kartlar tamir edilebilir. Yüksek meblağlar vermenize az önce de dediğim gibi gerek yok. Biz e, İstanbul Pendik'teyiz. Beyaz Eşya Bilgi Paylaşım Kanalı adı altında e, zaten YouTube'da beyaz eşyaların arızalarıyla alakalı bilgiler paylaşıyoruz. Vatandaşın tamirci çağırmadan, usta çağırmadan evinde kendisi yapabileceği veyahut da kendisi yapamasa bile her türlü arızanın sebebini açık açık anlatıyoruz. Vatandaşı bilgilendiriyoruz. Oldu ya evinize geldi. Herhangi bir buzdolabı olur, bulaşık olur, çamaşır olur. Anakartı değişecek diyen herhangi bir usta olabilir. Anakartı arızalı olabilir. Ama bu değişim gerektirmeyebilir çoğu durum zamanlarda. Ee, Türkiye'nin neresinde olursanız olun, biz bu kartların garantili olarak tamirlerini yapıyoruz. Atölyemizde ustalarla birlikte e, marka model dediğim gibi hiç fark etmiyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize e, numaralarımızdan ulaşıp e, kartınızı güzelce güvenli bir şekilde streçleyip veyahut da paket edip e, paketleyip güvenli bir şekilde kargolayıp bize gönderin. Elimize erken ulaşırsa aynı gün, ulaşmazsa bir sonraki gün kartınız yapılmış olarak, testleri yapılmış olarak arızası, e, arızası tespit edilir. Size e, arızayla alakalı bilgi verilir. Kartın üzerindeki arızalı olan parçanın makinede hangi e, elemana e, iş verdiği, hangi parçayı çalıştırdığı, hangi parçanın e, anakartı arızaya geçirdiği, patlattığı tespit edilir. Makinenizde eğer arızalı bir parça varsa bunun da bilgisi size verilir. Kartınız tamir edildikten sonra aynı sizin bize gönderdiğiniz gibi özenle paketlenip e, güvenli bir şekilde, kargoda zarar gelmeyecek şekilde paketlenip kargoya teslim edilir. Bir sonraki gün elinize ulaşır.
Fiyat aralıklarına gelince de Arçelik, Beko, Altus, Vestel, Regal, Hover, Ariston, bu kartlar bazı durumlarda altmış liraya kadar minimum başlıyor. altmış liradan başlıyor. Maksimumda Hover ve Ariston hariç diğerleri yüz liraya yüz elli liraya kadar tamir ediliyor. Ariston ve Hover yüz liradan başlar. iki yüz elli liralara kadar çıkabilir. Tabi bazı durumlarda, bazı arızalarda onlar da altmış liraya yapılabilir. Daewoo, Samsung, L G bu kartlarda yüz liradan başlar, iki yüz elli liralara kadar, üç yüz liralara kadar çıkabilir. Yani bununla alakalı söyleyeceğim farklı bir şey yok. Elektrik süpürgesi yine aynı şekilde en fazla yüz liralara, seksen liralara çıkar. Tost makinesi, fırın yüz liralara, yüz elli liralara kadar çıkar. kırk liradan başlar en ufak arızası. Diyelim ki mesela kartınız tamir olmayacak şekilde darbe almış, zarar görmüş. Bu da olabilir. Gerçekten kartınız değişecek olabilir. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, elimizde stoklarla birlikte şurada gördüğünüz gibi şöyle her türlü markanın çoğu modeli kartları test edilmiş, streçlenmiş şekilde elimizde mevcut. Ee, onlarda da aynı şekilde kombi kartları olsun, klima kartları olsun, beyaz eşya kartları olsun. Elimizde eğer e, yapılmayacak şekilde zarar görmüş bir kartınız gelirse, elimizde de eğer varsa temin edebilirsek uygun fiyatlı, kartına göre o da değişiyor. Çünkü ikinci el olarak orada bin liraya da satacağımız kart var. E, yüz liraya da satacağımız, yüz elli liraya da satacağımız kart var. Onlar da aynı şekilde tamir edilmiş kartlarınız da aynı şekilde altı ay garantili olarak elinize ulaşacak. Arızalı parçayı zaten söyleriz dediğim gibi. Bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bize destek vermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz zaten like tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız atacağımız, bilgi amaçlı atacağımız videolardan da hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Umarım faydası olur. Faydalı oluruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arızasız günler diliyorum. Hoşça kalın.